Bilekliğim kayboldu.
Bravo. Bu mu?
Evet, senin aldığın.
Ben de bunu kaybedeceğim.
Aman.
Ya ne kadardı?
Ama bulacağım.
Bulamazsın, imkansız.
Bilmiyorum ki.
Nerede düştüğünü bilmiyorsun ki.
Eve gidince fark ettim, yoktu yani.
Nerede düştüğünü bilmiyorsun ki.
Ya büyük ihtimal burada düşmüştür. Ama bulacağım.
İnşallah bulursun, ne diyeyim.
Söz.
Bulamazsan da bir daha al sana hediye diyorum hayatım.
Niye dün öyle demiyordun, alacağım diyordun.
Hediyeye sahip Sen hediyeye sahip çıkamıyorsun demek.
Bir dakika, bir dakika, dün alacağım diyordun, ne oldu?
Ben çok üzüldüm falan dedim. Tamam dedim, üzülmeye giden bir bileklik bir daha alırız dedim ama yani sahip çıkamıyorsun.
Evet, bir de yani.
Gizem, peki bir şey diyeceğim. Mesela o bölümleri izlemişsin ya geçmişe dönük. Ben tek başıma konuşmamışımdır. Bunları da görmüşsündür.
Tabii ki canım, hepiniz, evet.
Hesabını sordun mu? Mesela Aynur da ilk geldiği günden beri senin arkandan konuşuyor.
Sen de illa bana laf atacaksın ya. Sinsi.
Sinsiyim, evet, aynı senin yaptığın gibi doldurmuşsun, doldurmuşsun, göndermişsin kızı buraya.
Yılan. Sinsi.
Çok belli.
Yani
Sen hayırdır sabah sabah yine Aynur Hanım üstüne oynuyor.
Yolacağım saçını, en son o olacak da zaten ama yapmıyorum. <laughs> Sakin karakterimi koruyorum yani.
Canlı yayın açıp söyle, öyle olmaz.
Gerçekten. Aa evet doğru.
Canlı yayın aç.
Prim yapmam gerekiyor ya onunla çünkü.
Biraz Aynur üstten prim yapman gerekiyor çünkü.
Çünkü ihtiyacım var. Bize ekran verilmişti falan. İzlerken ben demişim ki işte neyse ki sevgilim böyle bir varoşa bakmaz gibi bir şey söylemişim.
Varoş kelimesi senden çıkmaz ki.
İşte aşkım ben de öyle düşünüyorum ama çıkmış da olabilir. Emin değilim.
Söylediğine emin misin?
Çünkü Aynur'la biz yan yanaydık, konuşuyorduk. Biz onunla ne zaman bir araya gelsek böyle şeyler yapıyoruz arada. <laughs> Yapıyorduk. Ben de dedim ki bunun hesabını sadece bana sormayacaksın. Çünkü sadece bana sordu.
O şu an seninle arası iyi ya, onun için sana sordu.
Tamam. Hayır hayatım.
Hayır, seninle muhabbet edebiliyor ya.
Sen ne kadar s**sın ya.
Hayır, Gizem'e söylüyorum.
Konu o değil.
Tamam, ben de anladım.
Tamam sen al. Heh.
Ama ilk başta sana soruyor şu an, onu demeye çalışıyorum.
Yo, ona hiç sormadı ki.
Tamam, ona senden sonra sekecektir.
Sorulmadı, ekran önünde sorulmadı, arkasında soruluyor. Ben bunu söylemeye çalışıyorum, anladın mı?
Ha, okey, anladım.
O zaman aynen öyle.
Yanlış kişi oynadım dedim.
Ağzına da takmış bir sinsi, sinsiden başka bir şey bilmiyor herhalde. En büyük sinsinin kim olduğunu gayet iyi bence ben ve herkes gördü diye düşünüyorum.
Neyse, gerek yok.
Nihle ile bize.
Ha, evet.
<laughs> Sinir ol diye yaptım.
Bir de Nihle de yorum yapmış benim fotoğrafımın altına.
Sinir ol diye yaptım aşkım.
Ne yazmış?
Diye.
Ay ama.
Fındık.
Ha, sen de fıstıksın.
Yazdım.
Uyucuklattım. Anam ya yapayım. Yap bir tane. İnsan içinde yapamıyor mu?
Oğlum dövüyor mu, seviyor mu sabahtan beri?
Ay aşkım ben böyle sert severim.
Ben de sert seviyorum da böyle değil yani de.
<laughs> Sen çok hassassın ama.
Evet aşkım, benim hemen kızarıyor yüzüm şimdi. Onun için diyorum yapma diye.
Anam ya yapayım. Ya tamam bebek gibi seveyim. Üzülme. Gel bir tane. Gel bir tane burada.